Ne yapıyorsun sen?
Çekil önümden.
Sakin ol, uzak dur ondan.
Bunun için çok uzun zaman bekledim ben. Her şey yolunda gitseydi onu hapiste gebertmiştim. Ama siz polisler yüzünden ona ulaşamadım. O günden beri hep fırsat kolladım. Onu öldürmek için. O yaptığı bombalı saldırıyla ailemin ölümüne sebep oldu. Bunu ona ödeteceğim, onu geberteceğim.
Hey! Uzak dur. Sana söyledim, ondan uzak duracaksın.
Siz gerçekten onu mu koruyorsunuz? Bu adam birçok insanı öldürdü. Seni bir meydanda asmak gerek. İbret alem olsun diye. Onu sadece öldürmek yetmez. Varlığını hafızalardan silmek gerek.
Bakın bayan. Lütfen biraz sakin olun. Yürü. Dur burada. Nereye bakıyorsun sen? Hadi içeri gir.
Sandiya ama Rajkumar.
Evet Suraj. Ben Jaipur'a bunun için gitmiştim. Şey, ona Puskar'da idam verecekler.
Ama sen, sen burada Suraj...
Biz şey, yemek için durmuştuk. Bu da işte o, Bayan Dişa. Sana ondan söz etmiştim ya. Yemek fuarında görevli, tamam mı?
Şey, ben gideyim Suraj.
Aa,
Sen eve git.
evet evet.
Ben de geleceğim.
Tamam tamam. Bayan Dişa.
Bay Rati, daha fazla bekleyemem. Lütfen gidelim.
Mohit, normalde dükkanda sabahtan akşama kadar öyle boş boş oturuyordum. Bugünse müşteri üstüne müşteri geldi. Üstelik yarına büyük bir iş geldi. Altı üniversite öğrencisini bir tören için hazırlayacağım.
Ne güzel bir haber bu.
Ama Mohit, bugün bir müşteri geldi ve güzellik salonumuzu bir internet sitesi üzerinden bulduğunu söyledi. Mohit, şöyle yapalım. Kadının hangi siteden bahsettiğini öğrenmek için internette bir baksana.
Ee, Emily şey... E,
Ee, ver onu, ben yedireyim. Gel kızım.
git kızım.
Gel. Gel kızım benim, gel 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 gel. Mohit, versene. Mohit, bu gerçekten çok güzel bir internet sitesiymiş. Ama bu siteyi kim yapmış ki? Hazırlayan Mohit Rati. M- Mohit sen mi?
Aa, Emily, benim yüzümden işlerin kesildi. Sen hiç şikayet etmedin ama ben kendimi suçlu hissettim. Senin için bir şey yapmak istedim. O yüzden bunu yaptım. Hoşuna gitti mi?
Evet. Çok güzelmiş. Gerçekten Mohit. Bugün güzellik salonumuzu yeniden açtın. Hem biliyor musun? Bayram günü bana harika bir hediye verdin. <laughs> Peki, demek bu sabah dükkanda bana söylemek istediğin şey de buydu.
Emily, bunun dışında bir şey daha söyleyecektim sana.
Bir şey daha mı?
Şuna bak.
Mohit, bana bu kolajı neden gösteriyorsun?
Suraç abiyle Sandiya yengenin yıl dönümü geliyor. Onlara özel bir hediye alalım, değil mi? Ben de hayatlarındaki özel anları birleştirip böyle bir şey yapalım diye düşündüm. Ne düşünüyorsun?
Çok tatlı. Aynı senin gibi. Seni seviyorum Mohit.
Ben de seni.
Sonunda benim sözümü dinledin Sandiya yenge. Beni tekrar Puşkar gibi harika bir yere getirdiğin için çok teşekkür ederim.
Yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.